Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de kırkımdayız arkadaşlar. Kırkım başladı. Nail işlemin davarlarına öncelik verdik.
Evet değerli dostlar. Ben unuttum. Usta kırkımcı Ali İlgün. Usta kırkımcı Yüksel Otuk. Ultra usta makineyle kırkımcı Hasan Otuk. Ben yancı.
Çeltek ben.
Tutun baba.
Kameraman da Derman İlgün.
Çözün mü? Hakan uyu abi.
Evet, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli dostlarımız.
Ekibe diyecek yok. Ekip bomba.
Aynen.
Başladık Allah'ın izniyle. Sağ ol. Durmak yok. Yola devam diyoruz o zaman baba.
Yola devam.
Hadi bakalım.
Ya Allah ya Bismillah. Allah kolaylık versin, bir an önce bitsin inşallah.
Evet inşallah kestirmeden, şişmeden güzelce kırkımımız olur. Bizim davarlara daha başlamadık arkadaşlar.
Bu durmaz ki bu. Bu durmaz ki.
Bu bittikten sonra da bizimkilere başlayacağız.
Evet. Makinesi güzelmiş.
Makineden iki sene randıman göremedik. İçi, iki, içinin parçası kırıkmış. Öbür sene onu yaptırdım.
He.
Yaptırdıktan sonra
Yo, yo.
makine bomba oldu.
Aldığında mı kırıkmış?
Geldi ya biz takarken kırılmış ya da öyle kırık gelmiş. Biz de bilemedik. Öyle kesiyor böyle. Adamlara baktık, herkes acayip kesiyor.
Evet.
Bizi bayağı iki sene yordu.
He, şimdi çatır çatır, çatır kesiyor.
Ö öbür senenin sonunda makinenin ayarını yapıldı. Parçasını aldım, taktım. Bir de bıçağı ters oluyormuş, ondanmış. Onu da yaptık. Şimdi çok güzel kırkıyor. Koyunda kırkıma geldiyse güzel bak mesela görüyorsunuz.
Evet.
Önceden böyle hiç gitmiyordu bak.
Çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle semaverde çay yaptık.
Bu çizme baba yemeğe vur ondan sonra çiz.
Getir yemeğe, yemeğe getir.
Ama altı da sönmüş bunun.
Ayağını bir çözdüm gibi.
Şöyle tutuşturabilirsek tekrardan. Bakalım.
Hayır. Kaşındı kaşındı. Şey.
Kaşınlar lazım ya.
Bunlar ne yiyecek bir şey pişirmedim ben.
Tut Ali, sen ayağı tut sen de.
Tamam.
En tehlikeli o bak.
Yumurtanı hasta ol.
Biz bu kasları boşuna yapmadık aslan. Ne yapmadık Ali? Biz bu kasları boşuna yapmadık.
Hmm.
Tırnağı vurursa anın saçına korun. Bıraksın bası.
Evet.
Bana gelmez.
Dostlar çaylarımız hazır. Bir daha heyecanlan dedim, bir daha kırkacaktım ya, dur dediler. Çay içti öyle şey dediler. Gaza geldiydim. İyi, iyi kırkması oluyordu da.
Dedi dedi.
Ali bir getir aslanım şunun yumurtasını. Bölüştür ikisini de şey yapsınlar.
Yumurta.
Böyle isteme.
Onu
Buyur.
Bizimkileri katma diyor. Daha olmadı.
Sizinki hazır değil mi daha? Şunlar daha kırkıyorlar baba.
Kaç tane katmayı?
Şimdi koyun şişer biliyor musun? Çay içer.
Hmm.
Üç tane mi? Üçümüz mü içecek?
İçe duranlar bir var mı çayımızı da? Benim içimde.
Neyse dur şunu da kattım da ayazı.
Baş kırkıcıyız.
Ona geçtik ya süt böyle böyle nereye çıkmış şaşırmışlar bak hele bak hele şuna.
Ne? Evet.
Sen şeker içiyordun değil mi? Ah.
Buraya yumurtlamış adam bak.
Eyvallah baba. Öyle mi? Yeriniz de iyiymiş daha yumurtlama yeriniz daha.
Ya.
Nere lan?
Şey.
E orada yumurta var bana.
Tamam biz çaylarımızı içelim.
Kulle mi yumurtlamış?
Semavur çayı da güzel olmuş. Derman bunun yanının ne varları vardı bak karnına astık.
Nerede?
Bunlar yeter.
Bandırma, gofret.
Ben değil daha fazla.
Ben de koydum da Ali koy şey
Bakım iyi arkadaşlar. Bir yönden bitirim gidim diyorum. Bir yandan bakıma görünce yavaş yavaş kırkım yiyeyim diyorum.
İşte
<laughs>
Ali sen çay içecek misin Ali?
ya her şey burada ortada. İstersen hızlı yap, istersen yavaş yap. Bitene kadar yapacağın için sıkıntı yok.
Sıkıntı yok baba. Bizim orada da aynı şekilde devam. <laughs> Çatlarıktan işte bandırma yiyor. Biri bana Nail senin normalde de akraban mı oluyor diye yazmışlar.
Evdekiler de.
İkimizin samimiyetine bakmışlar herhalde da.
Bandırma bu.
İzleyicimizin biri.
Eskiden de akrabamdı diyecek.
Hani.
Tabak getirin mi Hasan?
Kardeş arkadaşlar biz Nail işlemden.
Aynen.
Erik. Baba.
Ekmek mi getireceğim?
Aya Ali. Tabak.
Ha. Yok ya bir öyle yiyeyim ya.
Dürünecek mi? Dürünecek mi?
Yok canım dürünmem ya.
Ha erimeyi şu aslanım.
Zeynep yengem diyor ya ekmeğin arasına koyuyorum dürünüyorum diyor. Sen de o he.
Bandırmayı mı?
Dur bakalım ye.
Bunu seviyorum diyor.
Hani erik?
Zinet'ten gelmiş.
He. Kızı doğum yapacak ya.
Bunlar
Yapsın kaynası var.
Ne oluyor?
Çikolataya erik mi diyor?
Yok.
Hı? Çikolataya erik.
Eniştem de kalite bandırma almış arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle.
Bak bu tazeymiş.
Güzel.
O aldığım çok oldu alalı ya.
He. Ben de ellerini çok diye annem ya. Ellerin orada su var git yıka. O su temiz değil mi Hasan?
Ya tamam öyle.
Hangisi?
O, işte işte bu da var gel annem. Şuraya gel.
Anne sıcak mı soğuk mu?
Nasıl arkadaşlar bugün bitirir misiniz?
Ne la?
Bitmez.
Elinizde koyunları.
Ya makine üç bir de iki kırktı.
Üstüne sil elini.
Ama ben durdum. Ben bir daha kırkardım.
Yüksel.
Beni durdurttunuz.
Sen de istiyor musun hala?
Ha? Atıyor mu?
He.
Abi izleyiciler görüyor. Her şey ortada. Değil mi abla?
Evet, görünen köy kılavuzu.
<laughs>
Derman sen sen taraf tutma da.
Nasıl baba?
Çay. Anne çay istiyor.
Buyur babo.
Derman'a diyorum sen diyorum taraf tutma da diyorum Derman'a.
Aha çayım burada ya.
Ha.
Çayım burada.
Hangisi?
Hangisi ya?
Yoksa kalır vallahi senden bana ha.
Şu da soğusun biraz.
Evet dostlar, şimdi yemeğe başladık. Şöyle çorbalarımız var. Ablam çiğ salatası yapmış.
Ne zaman gelecekti?
Yumurta salatası mı ne yapla bu?
Evet, yumurta, şey patates salatası.
Patates salatası.
Yumurtalı.
Yükselim de var. Yüksel ne ordun kuzum?
İçinde dereotu, toz.
Yiyor mu?
Geliyorum.
Ayaz'la bugün
Geliyorum.
Ne diyorsun?
Geliniyorum.
onlar bayram yapıyorlar.
Ha.
Toz banyosu yaptılar.
Ayazım da acıkmış aslanım.
Ayaz yavaş annem, o kahvaltı
Ben onlardan biraz önce geldim arkadaşlar. Kırktım koyunumu. Onlar da bitirip şimdi gelecekler. Ben vakit kaybetmeyeyim diye ekmeğimi yiyorum. Hemen yiyeceğim.
Şöyle ekmek arası yaptık kardeşime. Al aslan.
Ablam duruyor. Şimdi yiyeceğim, hemen kalkacağım.
Bir de bunun tadına bak bakalım.
Onlar da gelince yesinler artık.
Çorbanın tadını sevdi. Ver yükselim kaşığı.
Çorba da süper olmuş. Acayip.
Mercimek çorbamız.
Evet.
Ver halam kaşığını da sana çorbanı içirim ben. Hangi kaşığın? Şu mu? O da babayın. Onlar daha gelmediler, gel.
Ben bu kadar içtim. Anne ben içtim çorbamı.
Bitir annem gayrı onu.
Dur bitirim.
Al halam. Al halacığım. Ana beni seviyor ya, içecek ince halasının elinde.
Ha, sen sevdiği için sen...
Babamı seviyorum ben.
<laughs> Halayı sevmiyor musun teyze?
Hı.
Suyu indirmedim de orada var ya.
Yüksel seni sevdiğim için içiyorum baba diyor çorbayı.
Gel.
Halası birinci içmedi.
Evet, halayı sevmiyor yer. Halayı sevmiyor mu?
Sevmiyor mu halanı?
Hep teyzeye gidiyor aklım, teyze olduğu için.
Seviyor musun? Seviyorum diyor.
Seviyor.
Seni sevdiği için bir tane senden içsin o zaman.
Bir kere bir kere daha aldı halam.
İç bana hadi. Bir kere daha iç.
Baba
O zaman
O zaman banyo yaptırım sizi.
senden
ben mi içtirim?
Tozundan da oynamayın bir daha.
Ben mi veririm?
oyna.
Tamam bir tane işte başka içme tamam. Bir halası.
Anne çilte var ya, gel sen.
Al başka vermeyecek tamam al.
Bu son bu son al halam, tek bir al.
Baba.
Tamam al.
Nasıl içiyor değerli dostlar, bakın bir görün. Yükselim.
Vermezse halası getirmeyin ben de bir daha bunu buraya. Kalk hadi.
İyi tamam o zaman, hadi gidiyoruz.
Evet dostlar. Ablam gelin oradan geldik. Biraz ağalımızı süpürdük babamla beraber. Ağal bitti. Çobanımız İslam'ın yanına gittik. Meyve suyu bir şeyler aldık. Orada atıştırdık biraz babamla beraber. Annem koyunlarımızı yayıyordu. Annem eve gitti, babam götürdü. Koyunların başına geçtim. Bu koyunların biliyorsunuz sonradan kuzladılar. Şöyle ufak kuzular var. <clears throat> Aldığım <clears throat> oğlaklar falan var şunlar. Şu küçükleri görüyorsanız. Bunları falan yayıyorum. Bak bak çıktılar yere bak. Şunlara bak bak. Derdiniz ne lan? Yo, in aşağı. Bunlar gidiyorum arkadaşlar. Bunlar da üç dört güne kadar sürümüze katacağız inşallah. Bunlar da onlarla birlikte gidip gelecekler. Çünkü gitmezlerse bizim için sıkıntı. Sabah beşte de bunlar için kalkıyoruz. Ha çoban dörtte götürse biz de beşte kalkıyoruz. Yani bir daha ek çobancılık yapmış gibi bir şey oluyor. Ama koyuna gitse sıkıntısı olmaz. Bir de kuzular çok şükür kendilerini biraz kurtardılar. Anneleriyle birlikte gidip yayılabilirler. Sürüye uyarlar yani.
Durum böyle dostlar. Tepelerde geziyorum şöyle köyün yakınlarındayım. Keçiler çok yaramaz oluyor. Çıktıkları yerleri görüyorsunuz. Kuzular mazlum. Keçiler yaramaz. Ama çok sevimliler. Şunları çok seviyorum ben. Görüyorsunuz. Evet dostlar, yeni bir güne başladık. Bugün de saat dördü elli geçiyor sabah. Uyandım. Kuzularımızı çıkarttım. Saat dokuza kadar yayacağım inşallah. Ondan sonra kahvaltımızı yaptıktan sonra eniştemin koyunlarını kırmaya devam edeceğiz. Oğlakları saldım. Yaylıyorlar. Pişt. Tavşan gibiler, tavşan. Bu videomuz da böyle kısa ve öz olsun. Umarım inşallah beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Hasan Otuk'un kanalında kalın. Sizleri seviyorum.